Herkese merhaba. Bugün yirmi Eylül Cuma, bu haftanın son iş gününde Türkiye'de hava nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Bugün sabah saatlerinden itibaren yer yer Trakya ve İstanbul'da, Doğu Karadeniz'in genelinde, Orta ve Batı Karadeniz'in kıyı kesimlerinde ve öğle saatlerinden sonra Doğu Anadolu'nun genelinde hafif şiddetli olacağı tahmin edilen yağış bekleniyor. Yağışlar yer yer Trakya ve Doğu Karadeniz'in kıyı kesimlerinde yerel kuvvetli şekilde görülebilir. Öğle saatlerinden sonra Güneydoğu Anadolu genelinde ve yer yer Akdeniz'in doğusunda, akşam saatlerine doğru Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde de yağışlarla karşılaşmak mümkün olacak. Bugün sıcaklıklar Marmara, İç Anadolu genelinde, Ege ve Akdeniz'in iç kesimlerinde ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da yirmi derece üzerinde olacak. Ege ve Akdeniz'in kıyı kesimlerinde yirmi beş derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Bugün Ankara'nın yirmi iki, İstanbul'un yirmi iki, İzmir'in yirmi sekiz derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.